Herkese günaydınlar. Sizler kıtlık bilincinde misiniz yoksa bolluk bilincinde misiniz? Kıtlık bilincinde dünyada, evrende her şeyin kısıtlı, sınırlı olduğu düşünülür. Ve belli bir zaman sonra evrendeki her şeyin bitip aç kalacağı düşüncesi yer alır. Bolluk bilincinde ise evrende her şeyin sınırsız, her şeyin bolca var olduğu düşüncesi vardır. Bizler hangi bilinçte isek onu hayatımıza çekeriz. Bunların ikisi de inanç ve bizim bakış açımızla ilgilidir. İnanç ve bakış açımızı değiştirdiğimiz zaman bolluk, bereket içinde yaşarız. Ama bakış açımız, inancımız dünyada her şeyin kısıtlı, sınırlı olduğuyla ilgili ise hayatınızda sürekli o kıtlığı yaşarsınız. Çünkü her şeyin biteceği düşüncesi vardır. Unutmayın, hayatınızda kendinizle ve evrenle ilgili neyi düşünürseniz onu kendinize doğru çekeceksinizdir. Siz değişirseniz her şey değişecektir. Bolluk, bereket içinde geçireceğimiz güzel bir gün olsun.